Temiz kalplidir. Saf, dürüst, biraz da şanslı. Ama ya o bildiğimiz masal kahramanı aslında sadece rol yapıyorsa? Keloğlan yıllardır fakir ama zeki, ezilen ama akıllı bir çocuk olarak anlatılır. Her hikayede bir tilki kadar kurnaz ama bir kuzu kadar masumdur. Ya gerçekten öyle miydi? Köyün dışında terk edilmiş bir kulübede yaşıyordu. Anasıyla beraber fakirlik içinde ama gururlu bir hayat sürdüğü söylenirdi. Ama kimse o kulübenin içini görmemişti. Kimse anasını hiç görmemişti. Ve kimse Keloğlan'ın geceleri nereye kaybolduğunu bilmezdi. Bir gün köyün pazarında yaşlı bir dervişle tanıştı. Derviş bir şey demedi. Sadece gözlerinin içine baktı ve şunu söyledi. Evlat, yüzünde masumiyet var. Ama içinde başka bir ses konuşuyor. O günden sonra köyde garip olaylar başladı. Hırsızlıklar, kandırılan tüccarlar, kayıp çocuklar ve her defasında Keloğlan tesadüfen oradaydı. Yardım ediyordu, yol gösteriyordu. Ama çözümler hep onun işine yarıyordu. Bir gün köy ağasının kasabındaki altınlar çalındı. Şüpheler yine dört bir yana dağılırken Keloğlan sabahın köründe ağanın kapısında belirdi. Altınları bir rüyasında gördüğü yerden bulduğunu söyledi. Ağa minnettardı. Ona bir kese altın verdi. Hatta konağında kalmasını teklif etti. Ama o, ben halkın çocuğuyum dedi ve yine kayboldu gecenin içinde. Oysa o gece kimse bilmezdi. Altınları önce çalan da sonra bulan da oydu. Bir gün aynı derviş tekrar geldi ve bu kez yüksek sesle seslendi. Keloğlan, hikayen bitmedi. Sadece sen yazıyorsun diye doğru sandık. Ama artık gözlerimiz açık. Keloğlan bir an durdu. İlk kez gülümsedi. Ama bu kez gülümsemesinde safiyet yoktu. Masal da masumiyet de inananın yüreğindedir.
Ben sadece neye inanmak istiyorsanız onu verdim size. Ve o gün Keloğlan bir daha görünmedi. Ama köylüler hala anlatır. Keloğlan iyi midir, kötü mü? Belki de sadece bir ayna tutar senin içine. Her yeni gününüz bir önceki günden daha güzel olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.